Ma o m ma ne m ha ma ne ma bak be be buraya kadar gelmişken değil mi büyücü baktıralım bir fal parası neyse veririz bak bakalım ne vuruyorsun be ben falcısım Ne büyücüsü ya kahin kahin beyamca sen gelecekten haber veriyorum demedin falcısın işte adım ne demiştin master damı soran oğlum hiç duymadım. pek popüler biri değilsiniz herhalde tralla gururu Yüce Prensimize hediyemizdir. Arpa, bir yerden de nal bulayım, ayağıma takayım da öyle gezineyim ortalarda olur mu? Ne yapayım senin Arpa? Çekil. Al bu da çocuğunu veriyor. Ne yapayım ben senin sümüklü çocuğunu be? Çek şunu. Abi, öpmeni istiyor. Ha oldu. Bütün köyü yalayıp öteyim değil mi? Onu istiyorsun. Ay, çiğ kas bıçak çekti. Çocuk senin oyuncağını yapmış. Öyle mi? Bakayım. Ay, çok çirkin. İnanılmaz çirkin. Berbat bir şey. Ömrümde bu kadar çirkin bir şey görmedim ben. Değil? Başka bir mesleğe yönel istersen. Al. Abi. <laughs> ee, Canım bak sanat eleştiriye açıktır tamam mı? Ben kendimden biliyorum. Eleştiriye açık olmayacaksan bu sanatı yapma. Biraz daha ağır sen seni çünkü boğduracağım hatta boğdur. Sen laftan anlamaz mısın? Sana benden ve bongomel uzak dur demedim mi? Başlarım senin mektubuna. Söyledim ya istemiyorum. Sen kendini ne sanıyorsun be? Tanıştırılmadık Leydim. Kendimi tanıtayım. Ben Macar Prensi Anjolistan. Sizi tekrar gördüğüm için o kadar mutluyum ki. bir Macar prensimiz Macar prensi. Ya, muhafızlar, hemen bu daha önce hiç görmediğimiz ve tanımadığımız genç kızı buradan çıkarır mısınız? Çabuk. Ya, bir dakika, durun ne? Ne oluyor? Bu ne? Bu ben miyim şimdi? Ha? Yani koskoca Bongomya kralı bununla mı simgeleniyor? Güvercin bu Kukoyaydınız. Yani bu gene bir nebze asil durmuş. Sıçaydınız şuraya. Zaten sabahın köründe diktiniz beni buraya. Daha bir lokma yemek yemedim. Beni zorla el alemi, prenslerini itelemeye çalışmasaydın... ...bunların hiçbiri olmayacaktı. O zaman iyi bir başdanışman olsaydın da diplomasini görseydin. Ya, yeter. Ama amca ya. Yeter. Ay! Ay! Çok özür dilerim. beni geri zekalı salak. Çok özür dilerim efendim. Ne olur beni affedin. Abi. Olsun canım ne olacak? <laughs> Ölmedik ya. Çorba damladı elimize. Siz de çok zor bir iş yapıyorsunuz. Şunun içinden şuna çorba koyuyorsunuz değil mi? <laughs> Yoruluyorsunuz da bütün gün. Sen benim için çok değerlisin, tamam mı? Defol. Her geldiğimde daha iyi görünüyorsun. Hatta bu sefer kral gibi taş da takmışsın ha. <laughs> Dur biraz. Yoksa babam Tun'u kaybettik. <laughs> Hiç merak etme tenya. Avrupa'nın her yerinde tanıklarım var. Kral Tun'u nerede olursa olsun bulacağız. Sen... Tun öldü. sanma niye Tenyo'yu da söylemiyorsun? Adam babasını kaybetmiş sanıyor ya. Çocuk değil ki bu adam. Kaldırabilir. Kral Tenyo, haberler kötü. Kral kaybettik. Ne oluyor be? Beğendin mi? Öpeceksen öp. Kardeşimiz değil o bizim üvey. Sevmiyoruz onu. En besil bu ailemizde. Hasta hasta. Var bir tane bu var. Tamam abiciğim hadi. Hadi. Tenyo. Tenyo abiciğim hadi. Hadi. Abiciğim tabağını sikerim. Bırak! Majeste Orduyu hemen toparlayalım mı? Hemen orduyu toparlayalım. Dağın kalmasın. Misafir geliyor. Alın şunu katil olacağım şimdi. Gün doğmadan idam edilecek. E, yok anasının... Kim öldürmüş bunu? Aa ben... Ben şu kapıdan girdiğim andan itibaren vahşi kelebeğim. Anladın mı? Ay! Ay pardon. Pardon dedim. Pardon diyen gladyatör mü? Beni hemen rolden çıkarıyorsun. O çok çalıştığını zannettiğin kafana... ...o çelimsiz vücudundan öyle bir zevkle ayıracağım ki küçük biraz. <laughs> Bana bak, sen daha küçük prensle tanışmadın. Dikkat et de o seni ikiye ayırmasın. Çünkü prens sandığın kadar küçük değil. Ne yapacağız? Öpüşeceğiz herhalde ha? Çekil de gireyim. Bu halin ne? Haşar onu yengeme sormak lazım. Sabah bir uyandım, her şeyim gitmiş. Toplamışlar, götürmüşler. Neden acaba? Öyle çıktım odadan, şurada iki tane asker çevirdi beni. Köle sandılar da odun taşıttılar bana. Artık sarayın bütçesinden belirli bir miktar alacaksınız. Bundan sonra kişisel harcamalarınızı kendiniz karşılayacaksınız. <laughs> Yenge, don yok götümde don. Şu anda küçük prensle aranızda sadece şu bez parçası var, biliyor musun? Konuşmamız lazım. Hemen. Neyi, konuşun, çıkarım ben. Seninle Evet, dinliyorum. Mümkünse yalnız. Kölen benim sırdaşımdır. Ondan saklayıp, gizleyeceğim hiçbir şeyim yok. Teyze, yattığımızı biliyor olabilir. Ne? Yenge, ne biçim konuşuyorsun kölenin yanında sen ya? O zaman, Eren'e sizin yerinizde benim çıktığımı da biliyordur. Ne? Görüşelim, görüşelim Siyon. Herkes her şeyi dökülüyor zaten. Siyon, gel sen de söyle. <laughs> Neyin var? Amcamla ilişkin mi? <laughs> yok, ilişki değil. Bir, bir gecelik bir şeydi. Yani, Tun'la evlendiğimiz gece bir kere oldu, bir daha tekrar olmadı. Ne? ne? Babam, biz sensiz ne yapacağız şimdi? Prensim, <laughs> lütfen. Siz sakin kalmalısınız. Amca aldım, gazı gidiyorum be. Kesme, bırak. Durdun mu beni? Nasıl olmuş? Dün akşam sunaktan. Yok, doğru demiyorum. Üstümdeki nasıl olmuş? Cenaze için aldım. ama Çok ha. da emin olamadım. Ne diyorsun? Kürkü falan değil mi? Beğenmedin sen. Ya, anne. Tam benlik de değildi. Evet, evet. <laughs> Çıkaracağım. Şuna alın, benimkini getirelim. Umur cenaze cenazedeyiz. Kime giyiniyorsun diyorsun değil mi? Doğru ne anlar bunlar? <laughs> Gökler sabır versin. Ay, sağ olun çocuklar, çok da... Ay! Ay. Transilvanya. Elçilerin son durağıdır derler Sangu, Sen nasıl kurtuldun? Girdim saraydan içeri. Yok mu dedim beni burada kaza ortusacak bir delikanlı diye bağırdım. Ben bunca yıl boşuna mı geldim dedim. Ya beni böyle hevesli görünce bu rengi bozdu. Bir yüzü falan düştü görmeliydiniz. Kovdu beni hemen saraydan. Peki çok istekli olduğunu görüp kaza oturtsaydı? Ben bunu hiç düşünmedim. <laughs> Bana bak Sango. Senin bu yaşa kadar yaşamam mucize. Elçi olduğun için değil ha. Salak olduğun için. <laughs> Bunu söyleyen de Rindegar Savaşı'nda zırhının altını giymeyi unutmuş. Seni kraliçe yapmam garanti olsa benimle mi evlenirsin? Yoksa sokaklara düşüp sefil olacağını bilsen de o abim olacak. Salak tenyoyla. Kral tenyoyla majesteli. Ben mi? <laughs> <laughs> Samimiyet yine can aldı. <gülüyor> <gülüyor> ne bağırıyorsun be sen bana milletin içinde pişti puştu diye ha? Ya burada bir karakter oluşturmuşum, onu tutmaya çalışıyorum. Adama karşı bir numaram var benim. Bir ekting yapıyorum. Hiç bu, hayır, ne oluyor ya? Biz aileye yamuk olmaz. Aa! Prens, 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 ne prens mi kaldı? Sapladılar prensi. Bundan sonraki hayatında dürüst ve namuslu insanlara itira atmamayı öğretmeni. <laughs> Bir şey konuşuyorum. Şurada, tam ortasında. Eh be! Ne yapıyorsun sen ya? Beni yarın öldürecekler aşağıya. Denemediğim her şeyi denemek istiyorum. Oldu mu? Enes abi çok kötü olmuş. <gülüyor> <gülüyor> ne yaptın be? Ne istedin zavallıdan? Nasıl sayamazsın diye çilekli dilime zindan anahtarını koydum. Kızım, kapı açık zaten. Ben prensim, o kadar da değil yani. Tişe falan gidiyorum arada. Demir mi yutturdun sen bana? Sabaha kadar var ya, demir zehirlenmesine ölürsen mesulü sensin aşağıya. Ee, çok teşekkür ederim hepinize buraya kadar geldiğiniz için. Açıkçası bu kadar yüksek bir katılım, ben de beklemiyordum. Çok mutlu oldum. <laughs> Gelmeyen boğdurulacak demiştiniz. Sus be! Ne alakası var? Kimseyi zorla tutmuyorum ben burada. O zaman majesteleri, izniniz varsa... Ne diyorsun anlamıyorum. Gel, yaklaş. Yaklaş, mır mır. Başka, Anlat. İzniniz yüksek var Yüksek diyaframı kullan. Çık, çık. Ah! At sesi. Ah! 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 atıyorsun yavaş sakin. Efendim eşim benim hasta döşeğinde ha. yalnız bıraktım da bizim tek çocuğumuz öldü. Hı -hı. Bitti mi? Ha bitti. Empati yapıyorum seninle şu anda. Empati bir oyuncunun en önemli özelliği de not edin. Boş verin ya. Koskoca Fransa Krallığı bizi çağırdı. Bu harika bir şey. <laughs> i̇yi bir şey ama değil mi bu? Ne bileyim ben iyi bir şey, i̇yi bir şey mi? İyi bir şey deseniz İyi bir şey değil mi? İyi bir şey değil mi? Kralım başlayın. Sen ne yapıyorsun? Ya kendine gel bak beni de girilsin ha. Savaşlardan önce nasıl rahatlıyorduk? Hatırla. Ben bütün bir parçasıyım. Ben yeryüzüyüm. Ben başarabilirim. Uçsuz bucaksız kırlarda yürüyorum. Çırıl çıplak. Rüzgar tenimi yalıyor. Lark da benim yanımda. Ben gi giyinikmişim. Yani zırhım da varmış. Şuraya bak kral çıkıyor balkonun kimsenin ismini değil. Üç kuruş kazanacağım diye at gibi koşturun bütün gün.